Yandım yandım, bu bendeki hal nedir? İnan
Manyak mıdır nedir bu adam ya?
Bu yeteneklerim hayattayken de olsaydı ne güzel, hiç yorulmazdım. Aman koşun koşun, geç kaldınız başımın belaları. İnsan bazı şeylerden öldüğü zaman bile kurtulamıyormuş.
Ay anne, her gün sabahın köründe buraya taşınmaktan bıktım vallahi. Üstelik uykumu bile alamadım daha.
Sus bakayım. Abinin evi. Tabii ki geleceksin. Sen temizlemezsen, ben temizlemezsem nasıl çıkar bu tozlar dışarıya ha? Bizim soyumuz ta üçüncü Mahmud'a dayanıyor.
Belki ikinci Mahmut'a dayanıyordur da dedemler Mahmutları karıştırmışlardır.
Neyse ne işte. Yani sakız gibi çarşaflarda yatmaya alışmış bir sülalenin çocuğu. Ah ah, bir de beni torun torba sahibi yapabilse.
Torunu bilmem ama ben şimdiden torba sahibi oldum. Her gün torbalar dolusu temizleyici taşımaktan içime ıı geldi.
Hadi hadi sus, konuşma, yürü.
Eh, madem sevgili kaynanamla görümcem geliyor, evi de onlar toplasınlar o zaman.
Yok canım, yok yok yok. O neydi adı, o medyum Ferruh mudur nedir? Beş para etmez. Başında beğendik filan ama baksana oğlan nikah masasını bırakıp kaçtı. Olacak şey değil. Yok yok, biz en iyisi yeni böyle meşhur başka bir medyum varsa onu bulalım. Var mı şöyle araştırıp soruştursana, kim var bakalım.
Bu aralar sık sık Medyum Müştak diye birinin adını duyuyorum anne.
Müştak mı? Aa güzel, adını beğendim, tamam işte. Sen onu ara bul, onu çağıralım hemen. Aa. Ay, ay burada çok tuhaf bir koku var. Hmm, böyle kadın parfümü gibi. Ay.
Sana da tavsiye ederim. Parfümün adı Cehennem beş ama alabilmeniz için mefta olmanız gerekiyor. Gerisi size kalmış.
Anne takma kafana, abimin kız arkadaşlarından biri gelmişti.
Ne kız arkadaşlarım? Aa, Allah Allah! Ben ona böyle helal süt emmiş bir kız ararken... yani kalkıp da ne diye el alemin kızlarıyla fingir diyor anlamıyorum ki.
Ay ne bileyim anne ben, fingirdeyen o. Git ona sor. Hem Müfit Bey karşı daireye taşındığından beri artık yalnız fingir demiyordur. Müfit Bey'le birlikte fingir diyorlardır ha.
Aa.
Mazhar'ın benden başka hiç kimseyle fingir demez.
Öf, öf, öf. Yani Mazhar da artık iyice dağınık biri oldu çıktı ortaya.
Hep o ruhsar cadısı alıştırdı abim böyle dağınık olmaya.
Hmm.
Yoksa eskiden hayatta böyle şeyler yapmazdı.
Hmm. Hiç istememiştim. Hiç istememiştim ama ne yapalım? Gitti o dişi yılanla evlendi. Neyse canım, gene de verilmiş sadakası varmış. Yüce Rabbim elinden geleni yapıp minik kuşumu kurtardı o canavardan.
Ya demek öyle Menkıbe Hanım. Akıl sağlığına biraz özen gösterseydin benimle bu şekilde konuşamazdın. Görürsün şimdi.
Allah hay Allah! Bana bak kör olasıca televizyon. Beni kızdırma. Vallahi bir tane tepene vurursam seni RTÜK'ten beter ederim ha. Aman aman yani abin de bir türlü yaptıramadı şu televizyonu ha.
Hadi anne, ben bulaşığa giriyorum.
Tamam kızım tamam.
Hazır bulaşığa başlamışken bu evdeki en büyük bulaşık olarak kendini de yıkayıver.
Ben de tozları alayım bari. Hmm. Oğlumun hayatını kararttın cadalos. Yani şeytan diyor ki al şu resimleri lime lime.
Lime limeymiş. Sen daha benim resmimle başa çıkamıyorsun. Benimle uğraşabilir misin Menkıbe Hanım?
Ay ay başım dönüyor. Ay çok kötü. Ay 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 çok fena.
Fena oluyorum demen yanlış kaynanacığım. Sen zaten fenasın. Mazhar'la aramıza girmiş kapkara simsiyah bir çalısın.
Aa! Firdevs! Koş çabuk koş aman ya Rabbi. Ben menkıbe başı kalfa oldu. Firdevs koş imdat! Aa! Firdevs! Firdevs! Firdevs çabuk buraya gel. Neredesin?
Ay ne var anne? Niye bağırıp duruyorsun?
Gel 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 gel. Bu evde peri var. Bu evde cin var. Bu evde ruh var. Hatta hatta bu evde gulyabani var.
Karar ver ama hangisi var?
Aman anne, ne ruhu ne gulyabanisi. iki binli yıllara iki kala böyle şeyler mi kaldı Allah aşkına?
Aa, niye kalmıyormuş? Cinlerle periler iki bin yılına giremezler diye bir yasak mı var?
Ama sen iki bin yılına girebilir misin onu bilemem.
Bak tam çerçevenin tozunu alacaktım ki birdenbire resim havalandı.
Sağa sola gitmeye başladı. Ondan sonra da ellerim yüzüm filan simsiyah oldu.
Anne senin yine tansiyonun yükseldi herhalde. Kaç kere söylüyorum sana bu kadar yorma kendini diye. Bak artık halüsinasyonlar falan da görmeye başladın.
Ben nasyon filan anlamam. Ben gördüğümü bilirim. Bu evde ruh var diyorum sana, ruh, ruh.
Eksik söyledin, ruh değil, ruhsar. Ama sen yine de bana kısaca ruh diyebilirsin.
Ay, aman anne saçmalama ne olur. Sen böyle şeylere inanıyor musun?
E niye o zaman televizyon durduk yerde açılıp kapanıyor he?
E bozuktu ondan.
O zaman o resim çerçevesi nasıl uçuşuyordu?
Ay Allah'ım Allah'ım hayal görmüşsün.
Peki ellerimle yüzüm nasıl zenci gibi oldu? Hı? Sonra da eski haline nasıl geldi?
Haberlerdeki az sonralar gibi konuşmayı bırak Allah aşkına anne.
Aa, bak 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 bak. Şimdi de yerdeki maymun hareketlendi.
Aman anne, bu aralar televizyonda çok çizgi film seyrettin galiba.
Yok, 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 yok. Bu evde kesin ruh var, ruh. Bak o senin dediğin medyum müştak var ya hani, ona gidelim de ruhları kovdurmak için yardım isteyelim bari.
Ruh kovucu tabletler çıktı, ondan alın. Fişe takıyorsunuz, biz ruhlar eve giremiyoruz. Ho ho ho.
Ey ruh, evimden çık git. Ey ruh, çabuk evimden git. İnşallah bir daha buralara gelemeyesin. Ey ruh, gidişin olsun da dönüşün olmasın. İnşallah. Ey ruh, hemen buralardan çekil git.
Güya evi temizlemeye gelmişlerdi. Her yanı tükürük içinde bıraktılar. Eh, bunların da ev temizlemesi bu kadar olur. Neyse, çok eğleniyordum ama bana müsaade.
Reklam emekçiden yana olmalıdır. Allah'ın Amerikalısı lastik reklamında bir zenci kızı koşturuyor. Neden? Çünkü o kız ezilen halkların temsilcisidir.
Yapmayın Önder Bey. O kız olimpiyat şampiyonu, trilyoner.
Madem o kadar parası var niye her yere koşarak gidiyor?
E her yere koşarak gittiği için o kadar para kazanıyor. Gerçek bir emekçi ya bedenini ya da toplu taşıma araçlarını kullanır.
Peki siz niye her yere koşarak gitmiyorsunuz?
Eh, karlı kayın ormanında gidiyor.
Aa, aa, ne, ne işin var senin burada? Ya, yağmur da dindi, nasıl gelebildin?
Anlamadım.
Ne demek anlamadım. Olur olmaz zamanlarda iş yerime gelme demedim mi ben sana?
Siz neler diyorsunuz Allah aşkına?
Saçmalama Ruhsar, bırak şimdi şakayı. Zaten kendi kendime konuşuyorum diye artık beni deli zannediyorlar.
Ay neler diyor bu adam?
Boşuna uğraşma. Onlar seni göremez ve duyamaz biliyorsun.
Beyefendi siz iyi misiniz?
Hakikaten abi, hanımefendiye ayıp oluyor.
Ne hanımefendisi? Yani siz şimdi onu görüyor musunuz? Evet. Hani yalnız bana görünecektin?
Lütfen beyefendi, sıkıldım artık.
Bu, aa, aa! Sen mini etek giymişsin.
Size mi soracaktım?
Hayır ama ben istemediğim için pek giymezdin de.
Ay neler diyorsunuz siz?
Oo, hanımefendiyle tanışıyorsunuz demek.
E, tabii de, de siz onu nasıl görüyorsunuz? O seni nasıl görüyor?
Siz nasıl görüyorsanız öyle.
E, ha, peki sen niye herkese görünüyorsun?
Görünmemem mi gerekiyor?
Bilmem, şimdiye kadar benden başka kimseye görünmezdin de Ruhsarcığım.
Ee, Çiğdem Hanım, siz Mazhar Bey'in kusuruna bakmayın. Böyle şakalar yapmadan duramaz işte.
Çiğdem Hanım mı?
Evet. Özkütük Mobilya'nın reklam ve halkla ilişkiler müdüresi Çiğdem Solmaz Hanım.
Aa öyle mi? Ee, memnun oldum, memnun oldum.
Ben de.
Çiğdem Hanım, sizinle ilgilenecek arkadaş da burada, Selçuk.
Memnun oldum.
Ben de Selçuk Bey.
Ee, Şelale Hanım, biliyorsunuz mobilya konusu benim uzmanlık alanlarımdan biri. Benim ilgilenmem daha doğru olmaz mı? Hem şu anda boşum. Selçuk'un elinde de çok zor bir kampanya var, değil mi Selçuk?
Hı hı. Mazhar alsa daha iyi olur sanırım.
Önder Bey, ne dersiniz? Mobilya işini Mazhar Bey'e verelim mi?
Tamam, verelim.
Oh, <laughs> çok teşekkür ederim. Hadi bu konuyu yemekte konuşalım o zaman.
Ama bir Rus restoranına gidiyoruz ve de hesapları paylaşıyoruz.
Peki Önder Bey, <laughs> buyurun.
Mazhar Bey. E, bir saniyenizi alabilir miyim lütfen?
Ben hemen geliyorum. Ne var?
Kısa günün kârı diye buna derler.
Ya şu Çiğdem'i ben göremedim ha. Nasıl, güzel mi?
Oh, çok güzel, bildiğin gibi değil kanka.
Ee, ver.
Yani her zamanki gibi çok güzel, tut şunu.
Her zamanki gibi mi?
Evet.
Daha önceden tanıyor muydun sen bu kızı?
Ee, Müfitçiğim, <laughs> lafın gelişi öyle söyledim. <laughs>
Aa, laf öyle gelmedi ya, neyse. <laughs> Ulan kanka, kaşla göz arasında kızı yemeğe davet ettin ha.
Ee, olacak artık o kadar oğlum.
Yılansın sen, yılan.
Evet, tut bakayım ceketini.
Kim?
Ah, tamam. Çok teşekkür ederim yardımların için.
Harika oldu. Rica ederim, rica ederim.
Şimdi benim gitmem lazım. Hadi çıkalım.
Ben de mi geliyorum?
Hayır oğlum. Ben yemeğe gidiyorum. Sen de doğru evine gidiyorsun.
Aa, rakı içip şarap içip sallanacaksın, sonra da kızı eve yemeğe çağıracaksın değil mi?
<laughs> O kadar da değil be.
Ee, ben de camda nöbet tutmazsam ne olayım?
Sapık, sapık, sapık. Röntgenci sapık. Yürü.
Durup dururken bu yemek nereden çıktı şimdi Firdevs? Yani ne gereği var?
Olsun anneciğim olsun. Bence sen hep aynı yerleri gördüğün için bunalıp ruh filan gördüğünü zannediyorsun. Değişiklik iyi gelir.
Hoppala! Bak bana her şeyi yap ama deli muamelesi yapma lütfen.
Ay deli misin anne sen? Yani hiç olur mu öyle şey diyorum. Bak ne güzel şık bir restoranda yemek yiyoruz. Şimdi sen her şeyi unut ve şu anın keyfini çıkar.
Sen ne dersen... Sen ne dersen de. O evde ruh var ve ben o ruhu kovacağım.
Yemek teklifimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Ruhsar'cığım.
Ruhsar mı? Benim adım Çiğdem.
Ah yani Çiğdem sen Çiğdem'sin Ruhsar. Yani <laughs> ay pardon Çiğdem. Yemek çok güzelmiş değil mi?
Hı hı. Burası da çok hoş bir yer.
E zaten bu restoran en sevdiğin restorandır, unuttun mu?
A- ama ben ilk kez buraya geliyorum.
Yani en sevdiğin restoran olacaktır diyorum Ruhsar. Çiğdem, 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 Çiğdem.
Mazhar?
Efendim Ruhsar, yani buyur Çiğdem.
Hep böyle misindir?
Yok, küçükken daha farklıydım, daha tombulmuşum. Beş yaşına kadar meme emmişim.
Hayır, onu demiyorum. Yani hep böyle esprili misindir, şakacı mısındır?
Genellikle ama senin buna alışık olman lazım Ruhsar. Yani alışacaksındır diyorum Çiğdem. Kadehimi tanışmamızın şerefine kaldırıyorum.
Her şey iyi güzel de servisi çok yavaş buranın. Nerede kaldı bu garson? Aa, bak bak bak, Mazhar burada. Yanında bir de kız var. Hey! Ay Ruhsar bu. Ruhsar. Vallahi de billahi de o.
Aa, aa, gerçekten ruhsar bu.
Gördün mü Mazhar'ı? Ruhsar, ruhsar diye diye nihayet hayaletini başımıza getirdi. Ay Allah'ım, ay Allah'ım ben nerelere kaçayım şimdi?
Allah'ım Allah'ım. Ay, inanamıyorum anne.
Zaten bunun böyle olacağı belliydi. Bir şeyi kırk kere söylersen sonunda olur işte. Yürü kız kalk. Gidip şu dokuz canlı cadıdan hesap soralım.
Ay olmaz. Korkuyorum ben. Bırak Allah'ından bulsun. Evlerden uzak cehenneme direkt olsun. Ay,
Kızım sana bir şey yapamaz, korkma. Hadi yürü.
nasıl yapamaz anne o ruh?
Hı, hani ruh yoktu? <laughs>
Bırak şimdi şakayı. O ruh bir çarparsa bir de yer çarpar. Ömrümün geri kalan kısmını ağzım solda, burnum sağda geçirmek istemiyorum ben.
E o zaman hemen gidip senin dediğin o büyücü müştağı bulalım ve kesin olarak bu ruhsardan kurtulalım. Vallahi bir milyar da istese hemen vereceğim. Hadi kalk.
Evet, yemek bitti. Kalkalım mı artık Ruhsar?
Ama artık lütfen bana şaka yapma Mazhar.
Peki, yapmam.
Söz mü?
Söz ama bir şartla. Hesabı sen ödeyeceksin.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, söz verdim. Şaka yapmayacağım. <laughs> Garson. Ee, bize hesabı verir misiniz? Üşüdün mü?
Eh biraz.
Ee, üşüdüysen ben sana paltomu verebilirim. Senin üstün biraz ince çünkü.
E paltonu verirsen sen üşürsün ama.
Hiç önemli değil. Önemli olan sensin Ruhsar. Yani Çiğdem. <laughs> Hem ben senin şu güzel gülüşünle çoktan ısındım bile.
Kim bilir bu sözleri kaç kıza söylemişsindir.
Aa, hiç kimseye söylemedim. İki üç gün öncesine kadar dilsizdim ben.
Aa ben duymadım. Niye söylemediler? Ne demek?
Onlar yanlış biliyor. Kimsenin suçu değil bu.
<laughs> Mazhar biliyor musun? Uzun süreden beri hiç kimsenin yanında bu kadar gülüp eğlenmemiştim.
<laughs> Isınmak için benim evde bir kahve ne dersin ha?
Esprilerin kadar sıcaksa neden olmasın?
Peki Ruhsar, yani Çiğdem.
İkide bir Ruhsar deyip duruyorsun. Kim bu Ruhsar?
Önemli değil, asker arkadaşım.
Aa, Ruhsar kadın değil mi?
Evet, kadındı ama sonradan döndü.
Seni yerler yerler, selam yapar bu zilliler. Seni yerler yerler, seni yerler yerler, seni yerler yerler, selam yapar bu zilliler. Seni yerler yerler, yaylanmadan yürü.
Apar topar Muştak Bey'i bulamadık tabii. Bakalım bu Sezen Hanım becerebilecek mi?
Becerir becerir, bak şarkı bile söylüyor.
Bize şarkıcı değil medyum lazım herhalde.
Yerler yerler, selam yapar bu zilliler. Benim adım Sezen, ben her şeyi sezerim. Ha, unutmadan evlere servise geldiğimde tarife çift yazar. İtiraz istemem.
Tamam Sezen Hanımcığım tamam. İsterseniz gece tarifesi yazın. Yeter ki evdeki şu ruhtan kurtulalım.
Merak etmeyin. Benim büyülerim iki yılı paslanmaya, beş yılda çürümeye karşı garantilidir. <laughs> Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü.
Ay kafanızı kazıtsanız aynı Cem Yılmaz gibi komik olacaksınız Sezen Hanım.
Salla, salla, dövmeler çalasın. Salla, salla, yer yerinden oynasın.
Ay Allah'ım Allah'ım, abimle Ruhsar geliyor anne. Ne yapacağız şimdi?
Biraz daha geç kalsalardı büyüm tutacaktı. Ebediyete kadar gelemeyeceklerdi.
Ama hemen koşup saklanalım. Çabuk çabuk, siz şunun altına girin çabuk.
Benim adım Sezen, ben her şeyi sezerim.
Ama bunu sezemedim işte. Gir Sezen Hanım gir, hadi gir. Ay saklan çabuk. Hepsini. Tamam, oradan kıpırdama.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.